Merhaba arkadaşlar, bir dersimizde daha beraberiz. Evet, İngilizce derslerimize çalışıyoruz, ihmal etmiyoruz, 10 soru diye küçümsemiyoruz. Ama mutlaka İngilizce bize her alanda lazım olduğu için mutlaka ve mutlaka çalışmalarımızı ihmal etmiyoruz. Evet, birinci ünitemiz Friendship. Aslında bir önceki ünitede de kelimelerini yapmıştık biraz biraz. Artık bu ünitemize giriş yapabiliriz. Bu ünitemizde davet, davetleri, teklifleri kabul etme, reddetme ve davetlerden önce kullanılabilecek kelimeler var. O yüzden ben size aslında bu üniteyi birazcık şablon çizerek anlatmak istiyorum. Çünkü eğer bu şekilde kafamızda oturtursak çok daha rahat öğrenebiliriz. Invitation diyelim. Çünkü olayımız aslında davetler. Invite kelimesini öğrenmiştik. Davet etmekti. Invitation da isim olarak davet kelimemiz. Invitation'larımızı öncelikle bakın ilk adımda şuraya first step diyelim. İlk adımda before making invitations, yani davetlerden önce kullanabilecek kelimeler olarak çalışacağız. İfadeler olarak çalışacağız. Bu ifadeler bir şekilde göz aşinalığımız oluştuğu anda çok rahat öğrenebileceğimiz kelimeler. İnanın hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Hemen başlıyorum. Birinci first step dedik. Before making invitations. Yani davetlerden önce kullanacağımız kelimeler. Bunları zaten grup grup çalışacağız. Peki arkasından sordum. Davetlerden önce müsait misin? Ne yapıyorsun? Bir işin var mı? Gibi genel anlamda davet teklifimi sunmadan önce yapacağım ifadelerimi, kelimelerimi, cümlelerimi grubunu buraya yazdım. Peki arkasından bakın second step diyelim. Davet edelim. Making an invitation. Yani davetimi yapıyorum. Bunun için çocuklar 3, 4, 5 tane kalıp ifadem var. Bunları kullanacağız. Birbirine çok aslında farklı, anlamları aynı ama kullanımları farklı olan kelimeler var. Kısaca yazalım. Bir tanesi let's, bir tanesi would like, bir diğeri want, bir diğeri how about, şöyle aşağı alalım. How about, what about. Bir sonraki de shall we. Bakın bunlardan herhangi birini kullanarak illa bunu kullanacağız, illa bunu kullanacağız diye bir kural yok. Bunlardan herhangi birini kullanarak ne yapıyorum? Davetimi Davet etmek. Davetimi gerçekleştireceğim. Peki ben karşıdaki kişiye davetimi yaptım. Teklifimde bulundum. Karşımdaki kişi üçüncü adım olarak ne yapacak? Ok çiziyorum. Third step diyelim. Karşımdaki kişi ya davetimi kabul edecek, accepting invitation, ya da reddedecek. Yine kelimelerimde öğrenmiştim. Refuse vardı biliyorsunuz. Daveti reddetmek, refusing invitation. Hemen bunları şöyle bir renkli kalemle çizelim. Accepting invitation, refusing invitation. Yani daveti kabul, daveti kabul, daveti red. Gördüğünüz gibi aslında benim bu ünitem bu kadar bir şablondan oluşuyor. Eğer ben bunu güzelce çalışırsam inanın hiçbir zorluk yaşamayacağım. Çünkü bu paragraflarda, karşılıklı konuşmalarda bu şekilde ilerliyor. Önce davetten önce yaptığı, kullandığı ifadeler var. İşte işin var mı, müsait misin diye sordu. Arkasından dedi ki yok, bir işim yok, işte müsaitim. Arkasından kişimiz davetini yapıyor. Yani 5 kalıptan herhangi birini kullanarak. Örneğin Let's go to the cinema. Would you like to go to the cinema? Do you want to go to the cinema? Shall we go to the cinema? How about going to the cinema? What about going to the cinema? Diyerek davetimi yaptı. Artık top karşıdaki kişide. Karşıdaki kişi ne yapacak? Bu daveti ya kabul edecek ya da reddedecek. Olayın burada sonlanıyor. Bana sorularım nasıl geliyor? Ya davet kısmında geliyor çocuklar. Bunlardan herhangi biriyle boşluk bırakarak bunlardan herhangi biriyle şıkkımı tamamlamam isteniyor. Ya da daveti yaptım. Arada kabul ya da red kısmı boş bırakılıyor. Arkasından örneğin mazeret sunmuş. Mazeretini belirtmiş. Hastayım demiş. Hastayım dediği için daveti reddettiğini anlıyorum. Ya da örneğin saat 8'de oradayım diye cevap verdi. Eğer orada olacağını söylüyorsa daveti kabul ettiğini anlayarak davet kabul ifadelerinden herhangi birini kullanabiliyorum. Buna bakarak da seçeneklerimden doğru şıkkı seçebilirim. Evet, şimdi gelelim ilk olarak before making invitations cümlelerine bakmaya. Hemen şuraya size first step diyerek ilk adımda kullandığım ilk grubumu başlıyorum anlatmaya. Before making invitation. Bu davetimi hemen pat diye yapmıyorum da öncesinde müsait mi diye soruyorum. Before making invitations. Başlığım. Hemen bakalım. Örneğin are you busy this evening?
Bakın, busy meşgul olmak. Karşımdaki kişinin neyini soruyorum? Acaba bu akşam meşgul mü, müsait mi diye soruyorum. Bir diğer kelimem, bakın, what are you doing tonight? Genel olarak what are you doing? Ne yapıyorsun demek. Aslında çok sık kullandığımız ve bildiğimiz bir yapı. What are you doing this evening? Bu akşam ne yapıyorsun? Peki burada sorduğu şey hani oturup yemek mi yiyorsun, ödev mi yapıyorsun değil. Genel olarak davette bulunacak ya, bir işin var mı? Bir planın var mı? Herhangi yaptığın bir şey var mı? Anlamında kullanıyoruz bunu. Bir sonraki are you doing anything special? Aslında hemen hemen bununla aynı anlamda. Are you doing anything special? Special this evening. Anything special, özel herhangi bir şey demek. Özel herhangi bir şey. Neyi sormuş? Özel herhangi bir şey yapıyor musun bu akşam? Bir planın var mı? Önceden ayarlanmış bir davetin, bir organizasyonun var mı diye soruyor. Peki bir sonrakine bakalım. Do you have any plans? Do you have any plans? Plans. Burada gün belirtmiş. Örneğin on Friday night. Yani cuma akşamı herhangi bir, bakın plan zaten bizde de çok kullandığımız bir kelime. Have any plans, yani herhangi bir planın var mı diye bakın 4 tane bana çok güzel kalıpla yapacağım davet öncesinde ufak tiyolarla karşındakini yoklama, onun bir işi olup olmadığını sorma fırsatı veriyor. Kibarlık olarak gerçekten bu cümleleri kullanmak iyi olur. Normal konuşmalarımızda da herhangi bir kişiyle konuşurken de ya da sorularımızda karşımıza çıktığı zaman çok da güzel yapılacak olan davetin öncesinde işi var mı yok mu, bir planı var mı planı, herhangi özel bir planı, yapacağı özel bir şey ya da genel olarak soruyor bakın. What are you doing this evening? Ne yapıyorsun? Yani bir işin var mı diye soruyor ya da kısaca busy, are you busy this evening diyerek cümlemi kurup önce davet öncesi ifadelerimi kullanabilir. Evet, bunu hemen kenara alıyorum ve bakalım ikinci adımda neleri kullanıyoruz. Tekrar hatırlayalım tablomuzu. Birinci adımımızı yaptık. Şu anda ikinci adımdayız. Yani olay davet etmek kısmına geldi. Making invitations. Bunu yan olarak yazacağım. En azından yatay olarak şemalandırabileyim. Making invitation.
Ya da making an offer. Offer da zaten sunmak demek. Ne yapıyorum? Bir teklif sunuyorum karşı tarafa. Bu şekilde bakalım hangi ifadelerimi kullanabileceğim. Çocuklar, burada 5 tane kalıbım var. Birbirinden aslında farklı görünebilir ama aslında sizin için çok büyük bir kolaylık. Çünkü illa şu kullanılacak, illa bu kullanılacak diye bir kuralın olmadığı, istediğinizi kullanabileceğiniz, siz kendiniz cümle yazarken de ya da paragrafta boşluk doldurmada sadece tanımanız gereken, yani bunları bir bütün içinde, bir kalıp içinde öğrenirseniz sizin için çok daha iyi olur. O yüzden ben de size şablon halini anlatıyorum. Bakalım ilkinden başlayalım. Would like kalıbım. Would like. Hemen örnek cümlemi yazalım. İster misin demek would like. İster misin? Genel anlamda neyi istiyor musun? Davete gelmek ister misin? Partiye gelmek ister misin? Bu akşam sinemaya gitmek ister misin? Bu akşam birlikte yemek yemek ister misin? Bakın müsait olup olmadığını öğrendim. Arkasına arkadaşıma soruyorum. Hadi soralım. Bu akşam sinemaya gitmek ister misin? Would you like to go to the cinema? Hep go to the cinema kalıbımı kullanacağım ki görün. Yani hep aslında biz bugün davetimizde aynı şekilde sinemaya gitmek olarak arkadaşımızı davet edeceğiz. Sinemaya gideceğimiz yerde sinema. Bunun üzerinden bütün cümlelerimi kuracağım ki <clears throat> cümlenin, kelimemin nasıl şekillendiğini görün. Bakın, would you like to go to the cinema? Sinemaya gitmek ister misin diye sordu. Peki bir diğer sorum, aynı şekilde sorabileceğim <clears throat> soru gibi görünmese de aslında bir davet cümlesi. Let's. Nokta nokta koydum çünkü nokta nokta kısmına benim kullanacağım, yapmak istediğim eylemi getiriyorum. Örneğin aynı şekilde sinemaya gidelim. Let's go to the cinema. Bakın soru işareti koymadım. Çünkü bu bir soru değil. Düz cümle olarak kullanılmasına rağmen aslında karşındakine hadi diyor. Hadi sinemaya gidelim. Hadi yemek yiyelim. Hadi restoranda buluşalım. Karşındakine aslında ne yapıyor? Bir davette bulunuyor karşı tarafa. O yüzden let's'in bakın sonunda soru işareti yoktur. Çoğu soruda da karşınıza bu şekilde çıkabilir. Nokta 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 yapmış. Soru işareti yok. O zaman aşağıdaki seçeneklerde gördünüz bir sürü kullanmış. A şıkkında would like'la sormuş. B şıkkında want'la sormuş. C şıkkında how about'la sormuş. D şıkkında shall'le sormuş. Ama en son şıkta da let's'le sormuş. Bakıyorum. Dördü de soru kalıbıdır. Yani soru kalıbı gibi olup da karşımdakine davette bulunur. Soru işareti var sonunda.
Görüyorum bakın soru işareti var sonunda. Ama let's'in sonunda soru işaretim olmadığı için ufak bir tüyo, bunu da diğerlerinden bu şekilde ayırabilirim. Let's go to the cinema dedim. Diğerine geçelim. Üçüncüsü want. Aslında want kelimesini bir önceki ünitede de çalışmıştık. İstemek anlamına geliyor. Aynen would like gibi ister misin diye soruyorum. Karşındakine herhangi bir eyleme katılıp katılmadığını. Hemen yine neyle kullanacağım tabii ki? Go to the cinema kalıbında. Do you want to go to the cinema? Soru işaretimi koydum. Gördüğünüz gibi want'tan sonra mutlaka to ile birlikte go'yu birleştirdim. Do you want to go to the cinema? Sinemaya gitmek ister misin? Size Türkçelerini de yazayım. Sinemaya gitmek ister misin? Peki let's'i de yazalım unutmadan. Hadi. Hadi sinemaya gidelim. Haydi sinemaya gidelim. Bakın davette bulundu. Evet, yanına devam edeceğim. Çünkü bu benim eş olarak biliyorsunuz. Aynı kalıbımda. Şuradan alıyorum. Bir diğerini yazalım. How about? What about? Bunları da bakın şöyle yapacağım. Nokta nokta nokta. Ama buraya fiilime çocuklar mutlaka fiilime kullandım. Fiilime ing takısı getirerek kullanıyorum. Ya da sadece noun yani isim kullanıyorum. Ya fiilime yani go fiilim gibi bir fiil kullanıyorsam buna ing getireceğim. Ya da direkt isim kullanıyorum. Örneğin pizzaya ne dersin? How about ne dersin demek. Hemen altına yazalım. Ne dersin? Yapacağım eylemde ya kullanacağım işte pizzaya ne dersin? Sinemaya ne dersin? Sinemaya gitmeye ne dersin? Partiye gitmeye ne dersin? Gibi ifadelerle kullanabiliyorum. Ama en önemli özelliği bakın bunlarda hep fiilimi yalın kullandım. Bakın burada da yalın, burada da yalın kullandım. Bunu da diğerlerinden ayıran bir özellik de kendinden sonra gelen fiili ing alması ya da direkt noun yani isim kullanma. Çocuklar. İkisi neden böyle ayrı ayrı kullanmış? İkisi de aynı anlama geliyor. Ya bunu kullanır ya bunu kullanır. Asla A şıkkında bunu, B şıkkında bunu vermez. Unutmayın. Çünkü ikisi de aynı anlama geliyor. Hemen yazalım. Sinemaya gitmeye ne dersin? What about going to the cinema? Bakın, fiilime ing takımı getirdim. Hemen bir de sadece örneğin pizzaya ne dersin diyelim. Yemek teklifinde bulunsun. What about pizza? Pizzaya ne dersin? Ya da sergi, bir sergiye ne dersin? Onu da how'la kullanalım. How about an exhibition? Peki bir sergiye ne dersin diyerek kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi diğerlerinden de bunun böylece farkını ayırdım. Geliyorum son soru kalıbıma. Shall we? Şunu da yuvarlak içine alalım. Shall we kalıbı da aynı şekilde yapalım mı? Gidelim mi? Buluşalım mı? Anlamında. Yapalım mı? Hemen örnek cümlemi yazalım. Tabii ki ben yine sinemayı kullanacağım. Sinemaya gidelim mi? Shall we go to the cinema? Bakın, yine fiilimi yalın kullandım. Hemen shall we'den sonra herhangi bir takı kullanmıyorum. Arada to yok. Bakın, bu da diğerlerinden ayrılan bir özelliktir. Örneğin would you like'ta bakın burada to var. Would you like to go to the? Let's'ten sonra direkt zaten fiilimi kullandım. Do you want'tan sonra yine to var. How about, what about gördüm zaten. Onlar da mutlaka fiilimi ing kullanıyorum. Shall we'de ise araya hiçbir şey gelmiyor. Direkt olarak fiilimi hemen kullanarak teklifimi yapıyorum. Shall we go to the cinema? Sinemaya gidelim mi? Evet, davetlerimi yaptım. Yani aslında burada bulunan ikinci kısmımı da tamamladım. Bakın, 5 taneyi gördük. Birbirlerinden farklarını gördük. Nasıl yaptığımızı gördük. İkinci davetten sonra, davetlerimizden sonra geldim üçüncü adıma. Yani daveti kabul ve red ifadelerine. Hemen bu kısmı böyle kenara alıyorum. Evet, bunu da aynı şekilde ikiye böleceğim. Accepting invitation. Bir de yazmıştık refusing invitation. Hatta refusing invitation'dan sonra, yani reddettikten sonra yine öğrendiğimiz kelimelerden biri making an excuse, yani bahanesini söyleyebilir, mazeretini sunabilir. Bunun da alt kısmına making excuse Cümlelerimden örnekler yazalım. Peki neler? Daveti kabul etti diyelim. Kabul edecek, işi yok ve çok mutlu olacak gitmekten, orada bulunmaktan. Yes, that would be great. Harika olur. Evet, harika olur. Yes, that would be great. Hemen hemen aynı anlama geliyor. Bunları mutlaka bir grupta çalışmanız sizin için çok faydalı olur. Çünkü bunlardan herhangi birini gördüğümde tanıyacağım, bileceğim ki aslında yapılan davetimi ne yapıyorum? Kabul ediyorum. Hemen bir tane daha yazalım. Yes, I'd like. Evet, çok isterim. Of course. Of course, why not? Of course. Why not? Tabii ki neden olmasın? Tabii ki neden olmasın? Daveti kabul ettim. That sounds good. Ya da great. That sounds good. That sounds great. Bir diğeri, bu daveti asla reddedemem. I can't refuse this invitation. I can't refuse reddetmekti biliyoruz. I can't refuse this invitation dedim. Gördüğünüz gibi bir tane daha var, yazalım. Sure, that sounds awesome. O da güzel bir ifade. Sure. Tabii ki. That sounds awesome. Aynı şekilde ay harika bir fikir. Kulağa çok hoş geliyor. Harika bir fikir gibi geliyor. That sounds awesome. Awesome harika demek çünkü kulağa harika bir fikir gibi geliyor diye davetlerimi kabul edebiliyorum. Peki geldim red ifadelerine. Red ifadelerine çocuklar karşı tarafa üzgün olduğumuzu ve yapılan daveti kabul edemeyeceğimizi, gidemeyeceğimizi söylüyorum. Neler olabilir? I am sorry, I can't. Kısaca, üzgünüm, gelemem. Şimdi davetimi yaptım. Gelir misin, gelmek ister misin, partime katılır mısın? Hadi sinemaya gidelim, pizza ne dersin, sergiye ne dersin? I'm sorry, I can't. Üzgünüm. Genel anlamda herhangi bir fiil kullanmama gerek yok. Bunlar zaten kalıp olarak kullanılıyor. Üzgünüm, gelemem. I would love to. Çok isterim. Ama bakın şimdi but kelimesini kullanacağım. Fakat I can't. I would love to. Çok isterim fakat yapamam, gelemem. Bir diğeri, şunları da şöyle yuvarlak için alayım, sizin dikkatinizi çeksin.
I would love to, but I'm afraid I can't. Çok isterdim, üzgünüm, gelemiyorum İfadelerini kullanabiliyoruz. Peki bunlardan sonra bakın bir de hele reddettikten sonra making excuse, yani bir mazeret sunarsam o zaman anlıyorum ki gerçekten şundan dolayı gelemiyor. Yani kabalık olarak değil de kibarlık olarak da making excuse ifadelerim var. Örneğin I have an exam. I am ill. Hasta olabilirim, sınavım olabilir, bitirmem gereken bir işim olabilir, bir yere davetli olabilirim. Bakın bunları da making excuse olarak kullanıyoruz. Hemen örnek yapalım. Davetimi yaptı. Hangisini kullanalım? Let's'i kullanalım. Hatta önce davet ifadelerine Are you busy tonight dedim. Are you busy tonight? Ahmet dedi ki No. Why? Hayır, meşgul değilim. Neden? Ali sunuyor. Davetini yapıyor. Let's go to the cinema. Haydi sinemaya gidelim. Ahmet diyor ki I'm sorry. I can't. Ha, işim olmayabilir ama gelemem. Peki soruyor Ali. Why? Ahmet cevap veriyor. İşte burada mazeretini sunuyor çocuklar. Making excuse yapıyor. Yani I am ill. I am ill. Ya da I have an exam. I have an exam. I have to finish my project. I have to finish my... Evet, gördüğünüz gibi bahanelerimde, yani bahane demeyeyim de mazeretlerimi, neden davete katılamayacağımı da bu ifadelerle belirtebilirim. Peki. Bir de burada types of movies, yani film türleri var. Neden bu film türlerini verdi bize? Çünkü en çok burada bakın sinemaya gitmekten bahsettik. Peki sinemaya gitmişken acaba hangi filmleri seviyoruz? Hemen bu kelimeleri de kelime haznemize ekleyelim ve öğrenelim bakalım. Types of movies. Çünkü bunu da mazeret olarak sunabilir. Hadi sinemaya gidelim dedi. Nasıl bir sinema, nasıl bir filmden hoşlanıyorsun diye sordu. Nasıl bir filme gidelim? Horror movies, yani korku filmine gidelim. Karşı taraf reddedebilir. I'm sorry I can't. Neden? I don't like horror movies. Çünkü korku filmlerini sevmiyorum. Bakın çünkü her filmden, her film türünden de hoşlanmayabiliriz. Örneğin Romance. Romantik kelimesinden aslında gelen bir kelime. Yani hemen yazalım. Çok benzer olduğu için çok rahat aklımda tutabilirim. Romance. Peki bir diğeri thriller, yani gerilim filmi. Gerilim filmleri. Bir diğeri Western movies, yani cowboy filmleri. Batı Amerika'da özellikle çok biliyorsunuz bu tür filmler çekilmişti. Cowboy diyelim. Cowboy filmleri. Bir diğeri horror. Horror movies. Böylece sinema demişken hemen kelimelerimizi de öğrenmiş olalım. Horror movies yani korku filmleri. Horror and thriller filmleri bakın bazen birbirinden farklı olabiliyor. Çünkü horror yani tamamen korku öğeleri içerirken thriller korku öğesi olmayabilir ama gerilim içeren, insanın tansiyonunu yükselten bir film türü olabilir. Bir diğeri animation yani animasyon. Günümüzde biliyorsunuz çok yaygın, çok da severek izliyoruz. Örneğin Shrek, örneğin Şimşek McQueen, evet aklıma gelenlerden. Animation movies bunlar. Yani animasyon filmleri, çizgi filmlerin gelişmiş türleri. Bir diğeri drama yani dram, daha ağır akan, daha duygusal içerikli, daha aksiyondan ziyade daha davranış ve olay odaklı filmlere drama diyoruz. Peki bir diğeri comedy movies, yani bakın yine çok tanıdık ve çok rahat akılda kalan bir kelime comedy movies. Bizim çok da severek izlediğimiz amusing, funny olan filmlerimiz. Bir diğerim action. Aslında yine çok rahat aklımıza kalacak aksiyon filmlerim. Yani hareketli, örneğin Fast and Furious filmleri, hızlı ve öfkeli filmleri, hareketli, hızlı, çekimleri olabildiğince hızlı olan filmler. Bir diğeri science fiction. Bu bazen sınavlarda sci-fi olarak da karşımıza çıkabilir. Şaşırmayın, bu ne demeyin. Çünkü sci-fi, science fiction bakın kısaltılmışı direkt karşımıza çıkabilir. Sci-fi diyerek de kullanabilirim. Bunlar da bilim kurgu filmlerim. Bilim kurgu filmlerim. Uzay, örneğin Uzay Yolu, Star Trek filmlerinde bunlardan bazıları.
Yine ne yapabilirim sorularımda? İşte şu filme gitmek ister misin? Hayır, onu sevmem. Peki bu tür filme gitmek ister misin? Davette kullanacağım. Sinemaya gidelim. Nasıl filme gidelim? Romance. No, I don't want to go to the romance movie. Why? Because I don't like romantic movies. Romance movies. Sevmiyorum. Nasıl bir filme gidelim? Let's go to the animation movie. Yani animasyon filmlerine gidelim. Gördüğünüz gibi filmlerimizde en azından kelime olarak burada öğrenmiş olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine QR kodlarımızdan çocuklar videolarımızı izlemek isterseniz buradan izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim.